Asya dişçiye geldi. Neymiş bu dişçi? Denta Klinik. Heyecanlı mısın Asya Hanım? Hangi dişler gidecek? İkisi mi gidecek? Alp, ablanın dişlerini mi çektireceksin? Korkuyor mu abla?
Evet, korkuyor.
Bakayım bir. Şimdiki dişler gidecek. Evet, Asya şimdi dişçisinin muayenesine geldi. Böyle aletler var. Koltukta oturuyor. Nasılsın Asya? Heyecanlı mısın? Bay bay yap bize. Dişler gidecek biraz sonra. Aletlere bakın. Aletlere bakalım. Oo, bu iğnelerden yapacaklar Asya'ya.
Anne
Bir sürü iğneler var. Kesin bunlarla yapacaklar. Burada da var. Asya. Bu makineyle ağzına bakacağız. Aç ağzını. Dişçiden korkmayın arkadaşlar. Dişçiler iyidir. Sağlıklı ağızlar için dişçilere ihtiyacımız var. Hadi bay bay yap.
arkadaşlar bir de um, korkmanıza gerek yok. Çocuk doktorları iğne yapmıyorlar. Sprey.
Arkadaşlar dün dişçideydik. Asya dişlerini çektirdi. Şimdi Asya'nın son halini görmeye hazır mısınız? Dişleri de şu an kolyesinin içinde. Şu boynunda görmüş olduğunuz kolye var ya, onun içine koyduk. Doktor koydu. Al dedi, artık bunların yeri burası. Şimdi Asya üç, iki, bir aç dişlerini. Ana, diş yok. <laughs> Dişmiş kalmamış. Lan dilini içeri sok. Yılan gibi dilin dışarı çıkıyor. <laughs> Yılan dilli. Hadi hoşça kal de şimdi. Dişçiden korkmaya gerek var mıymış Asya?
Yok arkadaşlar, bir de zaten pamukla bir sürü uyuşturuyor. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ve bay bay.
Evet.